İş yeri hekimliğinde net kazancınızın ne olduğu sorulmuştu. Ee, şimdi onlara tek tek bakalım. Ee, en başta e, en fazla oran olan yüzde otuzluk orana bakalım. Aylık sekiz bin lirayla on bir bin lira arası alan tam zamanlı çalışıp sekiz bin lirayla on bin lirası alanla kısmi zamanlı olarak çalışanlar için de elli lirayla seksen lira arasında alanların oranı yüzde otuz, yüz otuz sekiz kişi. sekiz bin lirayla on bir bin lira alanlar, saati elli lirayla seksen liraya çalışanlar. Diğer yüzde otuzluk kısımda aylık on, tam zamanlı çalışanlar arasında aylık on bir bin lirayla on dört bin lira arasında olanlar var. Aynı zamanda kısmi zamanlı çalışanlardan da seksen ila yüz T L arasında alanlar var. E, ikisi beraber toplamda yüzde altmışlık bir kısmı oluşturur ki bu da buradan da anlayacağımız sekiz bin lirayla on dört bin lira arasında bir rakam gidip geliyor. Şu anda on dört bin liranın üzerinde, yani on sekiz bin liraya kadar on dört bin liranın üzerinde alanların oranı yüzde yirmi iki. Alınmayacak bir rakam olmadığını görüyoruz. Kısmi zamanlı çalışanlar için de yüz lirayla saati yüz lirayla yüz elli lira arasında yüzde yirmi ikilik bir kısım ee, bu rakamları alıyor. Ee, şimdi bu rakamlara şöyle bakabiliriz. Ee, bir kere rakamlar sekiz bin liranın tam zamanlı çalışıldığında kesinlikle ve kesinlikle Türkiye genelinde sekiz bin liranın üstünde on sekiz bin liraya kadar olabileceğini, daha çok sekiz bin lirayla on dört bin lirası arasında olduğunu, hatta bu oranın on sekiz bin liraya da çok rahatlıkla bulabildiğini, bir taraftan yüz, baktığımızda da yüzde elli ikilik bir kısmın on bir bin liranın üzerinde çalıştığı, hatta şurada bakarsak yine on sekiz bin lirayla yirmi iki bin lira alanlar yüzde beşlik kısmı oluşturuyor. yirmi iki bin liranın arasında alanlar da yüzde üçlük bir kısmı oluşturuyor. Dolayısıyla on bir bin liranın üstünde alan kısmı totalde yüzde sekiz buradan, yirmi iki de buradan yüzde otuz, yüzde altmışlık bir kısım on bir bin liranın üstünde bir ücretle çalışıyor. Ama öbür taraftan gelip bakıyoruz. Bazı arkadaşlarımız ki bunlar katılan dört yüz elli bir kişiden otuz beş kişisi kısmi zamanlı çalışıyorsa saati elli liradan daha aza, tam zamanlı çalışıyorlarsa da sekiz bin liradan daha aşağıya çalışıyorlar. Yani bu arkadaşlar niçin, neden bu kadar az bir ücrete çalışıyorlar? Bu ücrete çalışmaları kendilerine nasıl hak görüyorlar onu anlayamıyorum.
Umarım bu arkadaşlar da şu videodan sonra mevcuttaki e, potansiyellerinin farkına vararak e, birazcık daha kafalarını kaldırıp etraflarına bakarlar. Rakamları tekrar söylemek gerekirse sekiz on bir bin belki iki bin yirmi bir için hani olmuş olan bir anlaşma nedeniyle kabul edilebilir bir rakam olabilir ama iki bin yirmi iki için kesinlikle e, olamaz ki doların şu anda on bir liraya gördüğü bir dönemde e, kesinlikle rakamların on bir binin üstünde on dört bin hatta on sekiz bin civarında bir rakam olması gerektiği kanaati doğuyor buradan. Keza soracağız tekrar. Yani beklentiniz ne? Onu da soracağız. Bu sadece iş yeri hekimliği yapıp da bu iş yeri hekimliğinden kazandığı net rakamlar. Brüt rakamlardan konuşmuyoruz. Yani şuradaki yüzde şey yirmi iki bin liranın üzerinde para kazananlar net olarak eline yirmi iki bin liranın üzerinde para geçenler. Ya da burada on sekiz yirmi iki arasında yirmi iki bin lira arasında para kazananlar net olarak eline geçen ee, çalışan meslek meslektaşlarımız. Yani burada bir yanılgı olmasın. Bunun üzerine bir de mevcutta bir aracınız var mı? E, araç nereden baksanız şu anda e, bir kiralık araç temini varsa dört bin beş bin liradan başlayacaktır. E, aracınız yok, kendiniz kullanıyorsanız sizin aldığınız maaşa eksi yine üç bin lira dört bin lira yazmanız lazım. iki bin yirmi bir yılı için. E, bu aracı bir de yakıt koymak gerekiyor. E, yakıt da üç yüz beş yüz deseniz, şimdi tabii benzin falan arttı. Onu artık beş yüz yedi yüz civarı yapın. Yakıtın olup olmaması. E, eğer ücretli otoban kullanıyorsanız keza iş için gidip geliyorsunuz. Bunun karşılanıp karşılanmaması. Bunlar önemli şeyler. Yani bunları eğer sizin tarafınızdan karşılanıyorsa maaşınıza eksi olarak yansıtacaksınız. Kullanıyorsanız artı olarak yansıtmayacaksınız. Çünkü zaten bunları iş, iş amaçlı kullanıyorsunuz. Bu şekilde düşünmek gerekiyor. Bir de yemek meselesine gelelim. Yemek işveren tarafından çalışanına verilen bir bir şey. Ee, bunun sözleşmede ayrıca belirtmeye de gerek vardır. Yemek olayını eğer tam zamanlı çalışıyorsanız O S G B tarafından bir ticket ya da hizmet verdiğiniz firmanın yemekhanesinden verilecek şekilde anlaşmış olmanız gerekir. Eğer size yemek verilmiyorsa bununla ilgili de ücret talep ediyor olmuş olmanız gerekiyor. Bugün ticket olarak e, devletin resmi belirlediği rakam günlük iki bin yirmi bir yılı için günlük yirmi bir lira mı yirmi beş lira mı ne? Günlük yirmi beş liradan yirmi iki günden hesapladığınız zaman dört yüz beş yüz liraya kadar bir kaybınız var demektir. Eğer yemeğiniz karşılanmıyor ve ticket almıyorsanız. Yemeğiniz iş yeri tarafından karşılanıyor olabilir, o ayrı. Özel sağlık sigortası Tüm kurumsal firmalar kendi çalışanlarına yap- yapabiliyor. Eğer O S G B'niz kurumsalsa, size sahip çıkıyorsa, arkanızda duruyorsa ya da işte bir firmada çalışıyorsanız o firma zaten tüm, tüm çalışanlara özel sağlık sigortası yapıyorsa elbette size de yap- yapacaktır. Güzel bir uygulama. Ee, anketimize katılan altmış iki kişide özel sağlık sigortası varmış. Diğer kalan arkadaşlarımızda maalesef özel sağlık sigortası yokmuş. Çoğu arkadaşımız yukarıdaki maaşların üzerine ayrıca bir prim ve ikramiye de alıyor. Bu prim ve ikramiyeler senelik ya da üç aylık olarak ya da dört aylık olarak da verilebiliyor. altı ayda bir de verilebiliyor. Neticede almış olduğu maaş doğrultusunda prim ve ikramiye ya da firmanın elde etmiş o sene elde etmiş olduğu karlılık üzerinden bir prim ya da ikramiye verilmiş olabiliyor. Bir yandan iş yeri hekimliği yaparken bir yandan da nöbet tutan arkadaşlarımız oluyor ya da muayenehane işleten arkadaşlarımız oluyor ya da kendileri hobi amaçlarıyla ilgilendikleri bazı başka işlerde çalışabiliyorlar. Bu arkadaşlarımızın sayısını öğrenmeye çalıştık. Bu da e, dört yüz elli bir kişi arasında yüz yirmi kişi, yaklaşık yüz yirmi kişi e, başka bir işle de aynı zamanda ilgilenme ihtiyacı duyuyor. Bir de Türk Tabipler Birliği'nin, biliyorsunuz Türk Tabipler Birliği her sene Aralık ayında iş yeri hekimlerinin taban ücretlerini yayınlıyor. Ücretlerle ilgili olarak bilgi sahibi olup olmadığımızı öğrenmeye çalıştık. Şöyle hemen açalım. Türk Tabipler Birliği'nin iki bin yirmi bir kendi sayfasında yayınladığı iki bin yirmi bir yılı için iş yeri hekimliği asgari sözleşme ücretlerini bulabilirsiniz. Geçen sene Aralık'ın yirmi ikisinde yayınlanmış. E, işçi sayısına göre ve çalışma çalışılan yerin tehlike sınıfına göre ücretler belirlenmiş durumda. En sona gittiğimizde e, tam gün olarak katsayısı bin yedi yüz elliymiş. E, tam gün olarak çalışan iş yeri hekimlerinin ne kadar ücret aldığı burada yazılmakta. E, tam gün çalışan arkadaşlarımız, yani sorumuzun cevabı aslında yirmi beş bin yüz yetmiş dokuzdu. E, anketimize katılanların yarısından daha azı bu soruya doğru cevap vermiş. E, yüzde on dört, yüzde on beşlik bir kısım yirmi binin üstünde olduğunu tahmin etmiş ama ya yirmi bir bin, yirmi üç binlerde kalmış. Hayır arkadaşlar, bizim tam zamanlı çalışıyorsak e, iş yerinden talep edebil-, talep etmemiz gereken minimum ücret. Çünkü bakın burada asgari demiş. Asgari ücret, asgari ücret yirmi beş bin yüz yetmiş dokuz. Ne zaman için? iki bin yirmi bir yılı için. Bu iki bin yirmi bir yılı bu Aralık ayında tekrar Türk Tabipler Birliği tarafından belirlenerek yine sayfada yayınlanacak ve biz de yine ergometri nokta com sitesinde bunu paylaşacağız. Ee, anlaşırken de buna göre anlaşma yapmak, rakamları buraya kadar çekiyor olmak çok çok önemli. Eğer biz bizim hakkımızı savunacak olan birliğin ücretlerini dayatamıyorsak, e, elimiz kolum dayatamıyoruzdan ziyade bilmiyorsak dayatamayız. Dayatamıyorsak da zaten bu ücretler bize verilmez. Bu işlemi, yani bu asgari ücret belirleme işlemini sadece Türk Tabipler Birliği değil, Barolar Birliği avukatlar için, mühendisler odaları, mühendis odaları kendi mühendisleri için belirliyor ve emin olun piyasada onun altında kesinlikle hiç kimse hiçbir iş yapmıyor. Sadece biz bir biz hekimler olarak bizim kendi Tabipler Birliği'mizin, odalarımızın belirlediği fiyatın altında çalışan tek hekim birliği biziz yani. Gelelim iki bin yirmi iki yılı için minimum beklenen tam zamanlı iş yeri hekimliği ücreti. Bakın yani burada rakamlar geçiyor yirmi beş bin, yirmi bin, on beş bin, on sekiz bin diye. Bizim normalde iki bin yirmi birde belirlenen Türk Tabipler Birliği'nin de altına rakamlar ama piyasa bu böyle değil. Kendi kendimize kandırdığımız bir rakam ee, durumu. Yani bu rakamlardan yola çıkarak ki bu rakamları da tekrar tek tek ben kendim istatistik yapacağım. E, yani grafik haline dökeceğim. Beklentimiz ne? Onu görmeye çalışacağım. Ama şu anda genel olarak baktığımda gördüğüm şey iki bin yirmi iki yılı için tam zamanlı bir iş yeri hekiminin alması beklenen rakam on sekiz bin liradan aşağıya, on sekiz bin lirayla yirmi bin lira arasında bir rakam olması gerektiği yönünde şu bana gelen sonuçlardan. iki bin yirmi iki yılı için kısmi zamanlı için ücret nedir? Şu anda seksen ile yüz arasında olan ücret beklentisi yüz elli ile iki yüz arasına çıkmış durumda. Arkadaşlarımın önümüzdeki sene ee, bu baz ücretten yola çıkarak anlaşma sağlamalarını öneririz ki keza asıl dikkate almamız gereken yine e, aslına bakarsanız Türk Tabipler Birliği'nin belirlediği şu rakamlar olması lazım. Bu rakamlar bazı arkadaşlarım maalesef sosyal baskı, mahalle baskısı nedeniyle çok uzak görüyor kendisine. Öyle olsa bile tam zamanlı da on sekiz binin hatta yirmi binin altına inilmemesi gerektiğini görüyoruz. Kısmi zamanlı ise saat ücreti kesinlikle iki yüz, yüz elli ile iki yüz lira arasından daha aşağıya inilmemesi gerektiğini görüyoruz. Bazı arkadaşlarım da dolar olarak ifade etmişler kendileri.